Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen, Gönen'e 5 kilometre mesafede 9650 metrekare bir tarlanın çekimine geldik. Tarlamız şu an arkamda gördüğünüz tarla ve resmi yola cephe. Görüyorsunuz, yaz kış gelebileceğiniz hiçbir sıkıntı olmayacak bir yol. İleride asfalta kadar da gidiyor. Asfaltla birleşiyor. Gönen'e 5 kilometre mesafesi var. Şuradan öncelikle şunu göstereyim. Şu pompaj borularını gösterelim. Suyun buraya kadar olduğunu ve alt tarafta hemen şöyle dönelim. Tarlamız bu şekilde devam ediyor ve tarlamızın orada ilerisinde yolun altında dere olduğunu da söyleyeyim. Şöyle gösterelim köyümüzü. Köyümüz hemen buradaki evi de görüyorsunuz. Bu evin etrafından devam ediyor. Aşağı doğru kadar gidiyor. Köyümüze çok yakın. Köyün hemen üstünde. Yarın bir gün imar büyürse, genişlerse imar alanına girme potansiyeli olan bir yer. Elektrik, zaten evi görüyorsunuz. Elektrik oraya çekilmiş. Elektrik de çok yakın. Elektrik de getirebilirsiniz. Su sıkıntınız da yok. Buraya atıyorum bir cevizlik, meyve bahçesi, çiftlik vesaire yapıp evde koyabilirsiniz. Evde yapabilirsiniz. Tiny house'tur, betonarme ve evde ruhsatlıyla, projesiyle yapabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş gidelim, ilerleyelim. Tarlamızı tanıtalım. Tarlamızda hafif bir eğim var. Şöyle gösterelim. Tarlamız şurada arkası. Şöyle gidiyor. Şuradaki yamacın da bir kısmı giriyor. Bu ağaç da içinde. Böyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Hala tarlamızın sınırlarının içerisindeyiz ve çok geniş de sınırı var yola. Şu şekilde anlatayım. Şu an içerideki şeyleri ezmeyelim diye, buğdayları ezmeyelim diye girmiyoruz içine ve yılan da çıkabilir tabii ki, biraz yılan korkusu da var. Buğdayları da ezmeyelim diyoruz. O yüzden çıkmıyoruz. Oraya çıktığımız takdirde buradan da hafif gözüküyor. Gönen manzaralı. Gönen'i de görüyor. Buraya iki katlı bir ev yaptığınızda veya tek kat bir ev yaptığınızda yukarıdaki yamaca buradan Gönen'i de görebileceğiniz mükemmel bir manzarası var. Böyle yavaş yavaş gidelim. Görelim. Burada görüyorsunuz havanın nasıl estiğini aslında anlayabilirsiniz. Rüzgar güllerini gösterelim. Burada nasıl bir hava koridoru olduğunu siz de anlayabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim zaman köyün camisini de görürsünüz. Köye ne kadar yakın olduğunu da anlayın. Şurada hemen köyün camisini biraz yakınlaştıralım. Caminin minaresi gözüküyor. Burası Gönen'e 5 kilometre mesafede. Yola cephe, suyu var, elektrik çok yakın. Hemen altında bir deresi var. Etrafını çevirip bir çiftlik yapabilirsiniz. Şöyle yukarı gösterelim. Bak koyunlar orada salmış bir arkadaş. Yukarıda da kendine meyve bahçesi yapan var. Bir meyve bahçesi de yapabilirsiniz. Detaylı bilgi için ekrandan geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.